Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yeni bir motor aldık. N K iki yüz elli. Bununla da artık yeni yeni videolar gelecek. Daha rodajda arkadaşlar. Bakalım bir rodaj yapacağız bu motora. Yavaş süreceğiz. Öyle teker meker yapmayacağız. Aslında sekiz yüz kilometre sürdük motoru. Ama iki bine kadar böyle motoru zorlamadan gezeceğiz. Bazıları rodajı beş yüze kadar yapıyor. Bazıları bine kadar yapıyor. Ben iki bine kadar yapıyorum. beş yüze kadar normal sürüyorum. beş yüzden sonra yavaş yavaş sadece sıkıştırmadan yüksek devir demeyelim de orta devir, yani böyle yedi bin devirde falan sürüyorum. Bir yandan da Dominar'a göre motorun incelemesini yapalım. Grenajlarından çok boş ses geliyor. Daha sekiz yüz kilometrede bir motor. Bakın mesela şuralardan bir yerden zırıltı geliyor. Ama bunu hepimiz C F Moto'da biliyoruz. Bir de Dominar'dan sonra motor altımda bayağı küçük kaldı. <laughs> Çocuk oyuncak motor gibi geliyor. Motorun Dominar'dan sonra sesi çıkmıyor. Çok kibar bir sesi var. Hızlanışı hızlanışı güzel. Oğlum bunlar üstümüze düşmesin.
Yeni başlayanlar için de Pulsar iki yüzden sonra o da olabilir. N S iki yüz. Bu da olabilir. Bu da benim canavar. <laughs> Vites geçişleri Dominar'a göre biraz sert ama bu hmm, ilerleyen zamanlarda yumuşayabilir. Daha yeni olduğu içindir o. Benim boyum bir doksan, motora sığmadım. <laughs> Ayaklarım taşıyor kenarlara. Böyle altı bin yedi bin devirlerde motoru sıkıştırmadan az bir şey yüksek tatlı yüksek tatlı devirlerde motoru kullanarak iki bin kilometreye kadar alışacağız. Daha doğrusu motor alışacağız.
Oyuncak gibi geliyor değil mi?
Ondan sonra bayağı küçük geldi ama hoş bir <laughs> şey veriyor.
Küçük, böyle değişik bir şey.
Bir de ben motora sığmadım. Ayaklarım taşıyor anasını satayım kenarlara. Ama üstündeki fabrika lastikleri her ne kadar kötü olsa da benim Dominar'ınki de şey arkadaşlar, fabrika. Ama motor sekiz bin kilometreye gelmiş. Lastikleri sarıyor. Yani değişmesi gerekiyor yani.
Kaldır. Arkadaşlar o motor yüz seksen kilo, bu yüz kırk civarı arasındadır benim tahminim. Arada bir kırk elli kilo fark var. Şuraya bir yerlere yazarım motor kaç kilo. Motorun normal özelliklerinde yazarım. Bir de arkadaşlar sizde e, aranızda illa C F motor kullanıcıları vardır. Motorda ne türlü bir kronik sorunlar oluyor, onları yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bu videoya da like atarsanız beni memnun edersiniz. Oho. Bu arasındaki fark da büyük ihtimalle motor daha yeni, bir kilometrede bile değil. Bu daha açılmamış. <laughs> Şerefsiz ya. <laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Dediğim gibi C F Moto ile ilgili yaşadığınız sorunları aşağıda yorumlara yazarsanız ben de o sorunlara karşı temkinli olayım. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.